Herkese merhaba, IKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Haftayı kapatırken bu hafta açıklanmış olan, çarşamba ve perşembe günü açıklanmış olan Amerikan enflasyon verilerini ufak da olsa bir gözden geçireceğiz ve bunun Fed'e nasıl yansıyabileceğini yorumlamaya çalışacağız. Şimdi çarşamba günü açıklanmış olan tüketici fiyat endeksi manşet tarafta %8.5 olarak gerçekleşti. Ve çekirdek enflasyon verisi de yıllık bazda %5.9 olarak açıklandı. Manşet taraftaki enflasyon verisinin bir önceki ay %9.1 olan zirvesinden bir miktar gerilediğini, bir miktar yavaşladığını görüyoruz. Burada ufak da olsa bir trend dönüşümü var. Ancak hala enflasyonun tam olarak döneceğini söylemek için erken olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çekirdek enflasyon %5.9 geldi ve bir önceki ayda %5.9 gelmişti. Burada bir süredir yavaşlama eğilimi olsa da manşet enflasyonun hızlı düştüğü bir ortamda çekirdeğin sabit kalması Amerika'daki enflasyon davranışlarının, enflasyon beklentilerinin hala yüksek olabileceğini bize gösteriyor. Üretici fiyat endeksi de Perşembe günü açıklandı. Burada da manşet ve çekirdek tarafta bir geri çekilme var. Manşet tarafta yıllık %9.8'lik bir veri açıklanmıştı. Bu oldukça önemli bir düşüş. Çekirdek enflasyon tarafında da, çekirdek üretici fiyat endeksi tarafında da yine gözle görülür bir düşüş var. Üretici tarafında son dönemde gıda fiyatları ve enerji fiyatlarındaki, özellikle petrol tarafındaki düşüş üretici fiyat endeksine yansımış gözüküyor. Ancak Fed'in baktığı burada tüketici fiyat endeksi ve enflasyon davranışları. Her ne kadar üretici fiyatları burada bir miktar gerileme sarf etmiş olsa da TÜFE'ye göre TÜFE'deki enflasyon, yüksek enflasyon çok da kolay aşılacak bir durumda değil. Bunun biraz yavaş yavaş, eğer enflasyonda bir düşüş olacaksa yavaş bir şekilde enflasyonun gerilemesini bekleriz. Bu düşüş FED için elbette iyi ama hala yüksek bir durum var. Özellikle çekirdek enflasyon hala yüksek. İlerleyen zamanlarda Amerika'daki TÜFE nereye kadar çıpalanabilecek? Hangi bölgede durabilecek? Yani %4, %5 bunlar yüksek rakamlar. Dolayısıyla hala bu veriye rağmen tek bir veri bir şey göstermiyor. Halen Amerika'da enflasyonun yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada FED ne yapabilir noktasına geldiğimizde Eylül toplantısında 50 baz puan faiz arttırma ihtimali şu an için %60. Ancak 75 baz puan faiz arttırma ihtimali de %40. Dolayısıyla Çok fazla bir arada kopma yok ve piyasa hala kararsız. FED toplantısına daha bir aydan fazla bir vakit var. 40 gün var. Buradaki dengeler değişebilir. Yani enerji fiyatları tekrardan yükselebilir ya da gıda fiyatları tekrardan yükselebilir. Anlık bir veriye göre çok fazla değerlendirmemek gerekiyor. Ancak şu anki görünümde çekirdek enflasyona baktığımızda hala net bir enflasyon düşüşü görebilmiş değiliz. Bu veriden sonra haftanın sonuna geldiğimizde öncelikle Amerika'da Amerikan 10 yıllık ve 2 yıllık spreadine bir dönmek istiyorum. Bu hafta 2000'li yıllarda görülen spread bölgesine kadar bir geri çekilme gerçekleşmişti. Ancak bir miktar toparlama var. Yani burada 0.50'nin de üzerinde bir negatif spread olması halinde Amerikan ekonomisi biraz da huzursuzlanabilir. Buraya bir dikkat edeceğiz. Ufak bir toparlanma var ama hala yeterli değil. Amerikan 10 yıllıklarına baktığımızda ise bir miktar tepki var. Ufak da olsa bir toparlanma var. Geçtiğimiz hafta 2.50'ye kadar geri çekilmişti. Burada bir omuz baş omuz yapılanması gibi bir durum söz konusu olabilirdi. Ancak dipten gelen trendten ufak da olsa bir tepki aldığını görüyoruz. 100 günlük hareketli ortalamanın hemen dibinde, buradan şimdilik dirençle karşılaşıyor. Burayı aştığı noktada %3 ve %3'ün üzerinde %3.1 bu bölgeler söz konusu olabilir. Buraya 4 saatlik bazda baktığımızda ufak çaplı bir ters omuz baş omuz yapılanması var. Buradan biraz tepki alıyor. Ve eğer tekrardan %2.80 bölgesinin altına gelmezse eğer %3 ve %3.1 gibi bir bölge bizim karşımıza çıkabilir. Özetle Amerikan ekonomisi manşet tarafta bir miktar zayıf geldi. Ancak çekirdekteki durum hala ciddiyetini koruyor. Dolayısıyla Fed'in hala sıkı duruşunu devam ettirmesini bekliyoruz. Faiz toplantı gününe kadar elbette 50 ya da 75 bunlar çok değişkenlik gösterebilir ama genel olarak Fed'in sıkı duruşunu devam ettirmesini bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar ve bol kazançlar diliyoruz.